Merhaba arkadaşlar, ben Altın Arzu Ela Kanat, Kozmik Rehber. Ee, üçler, beşler, yediler ve kırklar. Bunlar ne demek? Özellikle üçler, beşler, yediler dediğimiz bu sistemin altyapısında aslında insan D N A'sının Kırklar Meclisi'nden e, tabii ki geçerek, yani orada bir D N A projesinin olduğunu ve bu D N A projesinin içerisinde üçler dediğimiz reptil sistemin, beşler dediğimiz insan sisteminin e, ve tabii ki yediler dediğimiz daha yüksek yaşam formlarının el, yani parmak e, sistemi. İnsanın aslında şöyle diyebilirim, e, yasak e, D N A soyu ile karışmasından sonra oluşan bu insan kütlesi, yani Kırklar Meclisi'nin de müdahale ettiği bu insan kütlesinin özde aslında yaratımın özüne gittiğimizde, yani üçlü parmak sistemi, şunu yok ediyoruz. Yani bu arada yok. Ee, üç parmak ve artı tabii ki baş parmak. Yani o yüzden de reptil halk diyoruz. Ee, ve burada reptil halkın özüne indiğimizde saf kan dediklerimiz üç parmak sistemi, yani e, uzaylı diye bildiğimiz varlıkların da <clears throat> üç parmak sistemine sahip olduğunu görüyoruz. Özellikle bizim karşımıza çıkan uzaylılarda üç parmak sistemi e, ve tabii ki bu parmak sistemine bağlı bir yaratılış, yani bir e, kozmik fermantasyon, bir kozmik melez e, ırkların birbirine karışarak burada üçler, beşler, yediler dediğimiz sisteme dahil olması. Yani bu üç e, sistemin içerisinde bir varlık daha oluşturuluyor. Bu da insan dediğimiz bu varlık, yani biz. Ve burada bize beş parmak, yani beşler olarak geçiyoruz. Üçlerden geldik, beşlerle karıştık, aslında yediyle karıştık ve beşler olarak bizler e, burada bu dünya gezegeninde sistemimizi sürdürüyoruz. Şimdi üçler dediğimiz gibi aslında reptil halk veya varlık sistemi. Bunların içerisine, yani reptil deyince bir tek bir tür gözünüzde canlanmasın. Bakın, Reptil e, deneye dediğimiz zaman bunların içine kuşları da alabiliriz. Bakın kuşlar da üç e, parmaklı ve artı dört. Bunlara kartalları alabiliriz. Bunlara belirli kuş sistemini alırız ve üçlü parmak sisteminde reptil D N A'nın da kuşlarda, ayrıca sürüngen hayvanlarda olduğunu görürüz. Yani bunların içine dinozorları da ekleyebilirsiniz, tavukları da ekleyebilirsiniz. E, ve tabii ki e, kertenkele e, ve tabii ki e, bunun gibi e, timsah gibi e, bizim adlandırabileceğimiz, e, bunun gibi hayvanlarda da, sürüngen hayvanlarda da üçlü parmak sistemini görmekteyiz. <clears throat> Rivayet budur ki yılanın da aslında kolları, parmakları vardı ama bir bedduadan sonra aslında yılanın da bu yetilerinin aldığı ve daha sonra sürüngen bir halk olduğu veya da ırk olduğu, halk dedim, ırk olduğu bize anlatılır. Peki yılan ondan önce neydi? Bakın kuyruğunu ısıran yılana döndüğümüz zaman kadim bilgide ve kuyruğunu ısıran yılan yaratımın başı ve sonu olarak, bilgelik olarak ve aslında deney projesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki e, reptil ırk dediğimiz bu ırk bize neyi anlatıyor ve neden parmak sistemi bu alanda çok önemli? Şimdi reptil dediğimiz aslında ırk, yasaklı soy, Adem dediğimiz yasaklı soyla aslında bir deney projesi. Ee, bunun e, bize anlatıldığı gibi ezberden gelen bir hikayesi var. Yani tüm kadim bilgiler, kutsal kitaplar bunu bu şekilde savunurken ama bizler burada anlıyoruz ki Kırklar Meclisi diye bir meclis var. Kur'an'da da geçiyor. Biz dedikleri bir e, meleği ala var ve bu meleği ala da bu insan dediği projenin içerisinde yer alıyor. O yüzden Kur'an'da kategoriler var. Allah, insan, biz, e, onlar, cinler gibi kategoriler var. Şimdi kırklar dediğimiz mecliste yedili parmak sistemi. Üçler, beşler, yediler. Yani biz üçlerle oluşan e, ve beşleri enerjisini kendimizde tamamlayan ve kırklara bağlı olan bir ırkız, bir e, yaşam formuyuz. Şimdi bu uçuk gelebilir size ama Kadim bilgilerden yola çıktığınızda bunu çok daha net anlayacaksınız. Şimdi bu Meleği Ala, yani Kırklar Meclisi, insan projesinin üzerinde birebir eli olan bu meclis e, yedi parmaklı ve e, burada yasak soyun birbirine karışmasıyla birlikte bakın e, üç parmakla başlayan, yani burada üç parmakla başlayan bir ırk ve artı beşler dediğimiz bir ırk biz, yani bütünün bir fizik bedene sahip olmuş, bir fizik kütlesine sahip olmuş ve içerimizde tabii ki Allah'ın nuru, ışığı var ama burada da bir projeye e, dahilinde var olmuş ırklarız. E, Yediler sistemi, kırklar sistemi ve yediler sistemi bize bu parmağı eklemiştir. Peki neden bu parmak? Bakın insanlar nişanlanınca, evlenince bu parmağa yüzük takarlar. Bu parmak neyi anlatır? Birleşen, bakın birleşen sistemi çift sarmalı anlatır. Yani D N A. Burada e, dişil ve eril D N A bu parmaktan aslında anlaşılır. O yüzden nişan ve evlilik yüzüğü olarak da e, parmağı olarak da bu bizim karşımıza çıkar. Yani burada dişil ve eril e, ezelden yasak soyun D N A'sını, yani bu iki D N A'nın birbirine karıştığını, bunun da D N A parmağı olduğunu bize anlatmaktadır. D N A birbirine karışır ve insan dediğimiz bu varlık artık bu parmakta <clears throat> eklenir. Yani bu parmakta eklenir. Bu da eril ve dişilin farklı e, yasaklı soyların bir araya gelerek insan dediğimiz bu e, projeyi, bu yazılımı artık oluşturması. Bu daha öncesinde kozmik laboratuvar dediğimiz kainatın içerisinde e, oluştu ki e, burada bir yasak proje olduğu için burada savaşlar, yani göksel savaşlar ve e, göksel yaşam formların e, yüce yaratana e, tabii ki karşı gelmesi, savaş alanlarından geçmeleri ve bunun üzerine şeytanın e, yani tüm yaşam formlarının e, artık bu beşli sistemi kabul ettiği, insan dediği varlığı kabul ettiği Allah'ın emrinden sonra, ama şeytan dediğimiz bu varlığın asla kabul etmediğini görüyoruz. Şimdi burada yediler sistemi dediğimiz e, bu sistemden e, D N A projesi ve dizaynı içerisine bu artık üçlü sistem, reptil varlık ve reptilden üreme e, olan bu varlığa, insan dediğimiz bu varlığa bu parmak verilmiştir. Bu parmak e, evliliği, yani D N A'nın değişmesini, cinselliği, evliliği ve evlilik kurumuyla D N A'nın artık şekillendiğini, yeni doğacak insanların şekillendiğini gösterir. O yüzden bu parmak bize aslında sonradan verilmiş. Çünkü bizim dişil, yani Bismillahirrahmanirrahim, Rahmanirrahim dediği alanda Rahman'dan sonra Rahim enerjisi, yani yaratılış artık bu kozmik, biyolojik, kozmik laboratuvar rahimlerdir diyor. Ayrıca bir tek bayan, yani kadın rahiminden bahsetmiyor, rahimler diyor. Benden sonra yaratım rahimlerde şekillenecek. Rahimlerde can bulacak, rahimlerde şekillenecek. Rahimlerde can bulan bu D N A'nın içerisine bu parmakta eklenmiştir. Bizler beşli parmak sistemi, yani üçlerden sonra beşler biz insanlar oluyoruz. Ve yedili sistemin de Kırklar Meclisi dediğimiz bu meclise, e, aslında bu meclisin altında, tam kendisi değil, bu meclisin altında daha farklı bir ırkın olduğunu, bu ırkın da Adem dediğimiz aslında varlıklar olduğunu, tabii ki hem reptillerin hem Ademlerin de kökeni Kırklara dayanır, Kırklar Meclisi'ne, ama Kırklar Meclisi'ndeki en üst, yani o konsey ya, en üst e, artık katman orası, biz onlara bağlıyız. Ama yediler dediğimiz sistemde de e, dişil tarafın aslında e, reptili anlattığını ve özde de reptil halkın, yani reptil deneyanın Adem dediğimiz bir deneyayla karıştığını. Bakın, insan Adem midir? O şüpheli. İnsan belki özde aslında reptildir. Yani insan, kadın insandır, erkek insan evladıdır dediği şeyin burada kilit ve anahtarın aslında özde e, insanın belki e, bu hat, yani reptil hat, e, hat olduğunu da bize gösterebilir.
Yedili parmak sistemi e, yine onlar da Kırklar Meclisi'ne bağlı ama daha farklı bir Adam, yani Adem e, formu e, erili e, bize aslında anlatır. E, tabii ki bu öyle her ne kadar eril ve dişil diye ayırıyorsam bu halkların, yani orada iki halk var ama Adam dediğimiz bu e, X X Y kromozomunun e, oraya ait olduğunu, aslında kadında X X kromozomu olduğunu ve dişil hattın aslında yani reptilin dişil hattından enerjinin başladığını, aslında doğurganlığın başladığını ve rahimler dediği alanda da X X Y kromozomunun, yani Y kromozomunun da erilden, yani erkekten. Bu da bizi hangi hikayeye götürüyor? Adem ve Hava'ya götürüyor. Yani Hava'nın X X kromozomu reptil halk olduğu ve Adem'in de e, ayrıca X X kromozomu ve Y kromozomu olduğunu, yani oranın bir erili, yani yedili sisteminin erili ve üçlü sisteminin dişilinin bir araya gelerek, o D N A'ların bir araya gelerek burada bir yeni proje, beşli sistem, yani insan sistemi, beş parmaklı biz olan insan diye adlandırdığımız bu varlığın oluştuğunu görüyoruz. Bu dizaynın içerisinde her türlü Allah, yani en üst enerji, en üst yaradan, yüce yaradanın olduğunu, o yüzden de bütün yaşam formları bu sisteme karşı gelirken o diyor ki ben sizin bilmediklerinizi de bilirim. Yani projenin her şekilde ona ait olduğunu anlıyoruz ama proje üzerinde de yedili parmak sistemin, yani daha yüksek varlık sisteminin ve üçlü parmak sisteminin olduğunu, biz insanların da üçler ve yediler ile bir araya gelerek beşli parmak sistemi olduğumuzu, yani yeni insan ırkı olduğumuzu görüyoruz. Şimdi Kırklar Meclisi dediğim meclis ise bu bütün varlık sisteminden, e, yani bütün varlık sistemi onlara bağlı. E, o yüzden üçler, beşler, yediler ve kırklar denir. E, çünkü kırklar bu projeyi takip edenler, bu sistemi, bu ilahi sistemi koruyanlar. O yüzden Kırklar Meclisi çok yüksek bir meclistir. Ama kırkların altında olan Dostlar Meclisi, Adam, yani Dostlar Meclisi de bunlara bağlı bir e, ırk hepimiz gibi. Yani biz temelde hepimiz onlara bağlıyız. Onlar ise Allah'ın en yüksek sistemine bağlı. Bizden daha yüksek teknoloji, bizden daha yüksek varlıklar. Yani o varlıklar da dünyaya gelip gitmiş varlıklar ve bu anlıyoruz ki bir proje, bir dizayn. Şimdi diyeceksiniz ki öyle şey olur mu? Böyle şey olur. Şu anda gelecekte rahimler kullanılmadan, yani aslında tohum e, kullanılacak. Evet, çünkü o cevher yaratım enerjisi cevheri e, tabii ki her zaman atomun cevheridir, hücrenin cevheridir ve bu cevherler artık yapay e, kapsüller içerisinde de e, var olacaktır. Şimdi artık insan, yani bu beş parmaklı dediğimiz sonradan olma bu varlık sistemi şu anda artık kendisi dahi bu bilgiye sahip olduğu için, yani ezelden bu bilgi böyle oluştuğu için, bu bilgi de D N A'sında var olduğu için şu anda beşli parmak sistemi bu bilgiyi kendisi de yapıyor. Artık kapsüllerin içinde, suni laboratuvarların içinde insan yani üreme devam edecek. E, bu ezelde var olduğu için ebediyeye kadar devam edecek. Her şey D N A, her şey bakın fermantasyon ve her şey melez ırkların bir araya gelerek yeni e, varlık sistemi oluşturması. Yani şöyle görün, e, biz atalarımız olan Üçler ve yediler sisteminden sonra beşli parmak sistemi olarak ayrıca kendi içerimizde e, ne kadar mutasyonlar geçirdik ve e, ne kadar şekil değiştirdik. Yani burada insan bir projedir. İnsan yüksek boyutların projesidir. Her şekilde ilahi sistem, yani e, yüce bu sistemin başıdır. E, yaratım ondan olmuştur. İlk yaratımlar ondan olmuştur ve daha sonra bakın bu yaratımlar e, mutasyonlar geçirerek e, D N A, e, hücre ve atomun cevheriyle bir şekil sürekli var olan e, varlıklar e, bunu geliştirerek sistem bu, dizayn bu. Buradan yeni varlıklar ve mutasyon geçiren varlıklar üretiliyor. Tabii ki bunun çokça yine arka planı var. Bu Allah'ın sistemine her şey bağlı olduğu için Her an, bakın her an fermantasyonlar oluşur. Yani bizlerde, hayvanlarda, bitkilerde her an aslında mutasyon geçirme üzerine, yenilenme üzerine programlanmış, dizaynlanmış varlıklarız. İnsan, dediğim gibi reptil ve tabii ki Adem dediğimiz bu mucizenin eseridir. X X kromozomu bilgisi bizi bugün Elon Musk'ın oğlunun adını X X koyarak aslında bize bir şeyleri anlatma çabasıdır. Ee, ve üçlü parmak sistemi, biliyorsunuz ki belirli kişiler bu parmağı kestirirler. Üçlü parmağa geri dönerler. <clears throat> Bunun nedeni aslında özde D N A'sını hatırlamak, yani var olan bir bilgiyi hatırlamak ve buna doğru bir eğilim göstermek. Çünkü şimdi, şimdi diyeceksiniz ki ben biliyorum arada bunu şeytaniler yapıyor. Şimdi şeytaniler yapıyor olabilir, bu farklı bir durum. Ama burada D N A'mızda var olan bir şeyin hatırlanması gibi düşünün. Yani şeytan değil, reptillerden bahsediyorum. Şeytan ise her şekil hem Adem'e müdahale eden hem reptile müdahale eden bir enerji varlık. Ve bu enerji varlık da bu sistemin, bu yaratılışın içerisinde olduğu için de aslında bu hem reptile müdahale eden hem Adem'e müdahale eden ve daha sonra bizde görüldüğü gibi bir tarafımız in, bir tarafımız cin ve buraya da müdahalesini görmekteyiz. Yani şeytan her şekil bu sistemin, bu dizaynın içerisinde ama bunu yapanlar şeytanı olduğu için değil, aslında burada reptil D N A'sını e, kendi özünün, yani o D N A daha yüksek olduğu için özünü hatırlaması. E, şöyle, e, bu kadim bilgilerle başlayan ve aslında toprak altından çıkan her türlü bilgiyle desteklenen bir alan. Bakın kuşlarda reptil, e, yani her kuşun kendi içerisinde hem reptil hem de e, yani bunu göz bebekleriyle anlayın. Bakın hem göz bebekleri reptil olan kuşlar var, sürüngenler var. Hem de göz bebekleri yuvarlak olan kuşlar ve sürüngenler var. Bunlar tamamen D N A'ları anlatır. Bu aslında varlıklara baktığımızda bizler D N A'larımızın e, karışmış olduğunu ve her şeyin, yani ne varsa alemde o vardır Adem'de e, dediği bu e, mucizenin altını içerisini dolduran bir e, tabii ki bilgi.
Bizim aramızda göz bebekleriyle D N A ile tanımlanan bir sürü varlık var. Ve bu varlıkların da bizler aslında e, elbette ki fermantasyonla, mutasyonla gelişmiş e, varlıklarıyız. O yüzden diyor ne varsa alemde o vardır Adem'de. Bizim de Adem tarafımız burada ağır bastığı için, yani Kırklar Meclisi'ndeki bu dizayn, bu sistem Adem tarafımızı daha yüksek, e, bu bir dizayn olduğu için e, planladıkları ve organize ettikleri için biz burada Adem'iz, yani Adem sıfatındayız. Adem sıfatı ise e, reptilden daha yüksek bir boyuta, e, boyutta var olan varlıklar. O yüzden de boyutlar e, var ve boyutların içinde varlık sistemi, yaşam formları var ve bu yaşam formları farklı farklı. Yedili sistem bizim bu kütleye çok yakın. Yani tenleri, e, saçları, ne bileyim e, saç yapıları, çünkü reptilin aslında saç e, saçı yoktur. E, ama Adem dediği bu varlıkların hem dişillerin hem erillerin çok güzel saçları vardır. Göz bebekleri yuvarlaktır. Reptil ise zaten İnsan suresinde de geçiyor. Kur'an'da İnsan suresinde onların üzerinde, yani yaratımı anlatıyor. Onların üzerinde yeşil ipeksi elbiselerin olduğunu gösteriyor. Aslında bu da reptil halkı gösteriyor. Yani reptil halkın üzeri yeşil, yeşille tasvir edilir ve onların da ipeksi e, tabii ki elbiseleri, elbise derken bu bedeni, yani derimizi ve bedenimizi anlatıyor. Ve onların da aslında İnsan suresinde insanın var ederken bakın o varlıklarla bu varlıkların karışımını Kur'an'ı da iyi okuduğumuz zaman, şifresini çözdüğümüz zaman anlıyoruz. Yani orada bir yeşil ırkla Adem ırkının karıştığını açık ve net anlıyoruz. Ve parmak sistemi, e, özellikle parmak sistemi üçler, beşler, yediler ve kırklar dediği alanda kırkların en yüce makam olduğu, insan projesinden sorumlu bir makam olduğunu anlıyoruz. Ve bu parmak sistemi de bugün kuşlar, reptiller, yani sürüngen halklar, bakın ona bakarsak yediğimiz tavuk dahi üç parmak sistemi, yani üç ve artı baş parmak dörtlü. Bakın o dahi reptil. Ee, ve burada e, özellikle toprak altından çıkan kuşlar, turnalar, bunlar her yerde çıkıyor. Göbekli Tepe'de de çıkıyor. Bakın onların insan projesinde, yani insan bu beşli parmak sisteminde her şekilde D N A'ların var olduğunu gösteriyor. E, aslan boyutu dediğim, işte e, reptil boyut dediğim, Adem boyutu dediğim, kuşlar dediğim buradaki D N A'yı anlatıyor. Ve kuşlar her şekilde gökyüzünün matematik hesabıdır. Matematik ve geometrisidir. O yüzden her yerden kuşlar çıkar ve kuşların da aynı anda hem Adem, yani Adem dediğimiz D N A. Bakın bu bir D N A'dır. Aslında D N A'yı anlatıyor ve insan dediği de aslında yine e, D N A. Burada bu D N A'ların yaratımın ve dünya üzerinde var olan varlıkların devamları olarak biz ayrıca kendi içerimizde bir e, D N A mucizesi e, projesi olduğumuz için hem kuşları hem sürüngen reptil e, halkı, varlıkları, e, yaşam formlarının devamı. O yüzden kuşlar ve yılanlar e, kadim bilgilerde çokça geçer, çokça çıkar. Toprak altında çıkan e, tabii ki bu bilgilerle desteklenir. E, ve özellikle Anunnakilerin elindeki o çantalar D N A'ların e, olduğunu ve Anunnakiler dediğimiz bu ırkın da yedili parmak sistemine e, aslında dahil olduklarını görüyoruz. Ama onlar burada aslında daha yüksek boyutta beşli parmak sistemi oluşturuldu ve onlar buraya gönderildi. Yani ilk Adem e, Havva ile Adem değil. Daha öncesinde beş parmak fermantasyonu veya mucizesi oluşmuş bu tanrı dedikleri veya Anunnakiler dedikleri varlıkların daha üst boyutlarda zaten oluşturularak buraya dünya boyutuna gönderdikleri ve o elindeki çantalarda da aslında yaratım, fermantasyonun bilgilerinin olduğunu, yani burada da bu projenin devam edebilme şansının olduğunu gösteriyor. Her şey D N A, bakın her şey D N A, her şey göksel savaşlar. Ee, o yüzden başlamıştır. D N A fermantasyon, çünkü her ırk kendi varlığını sürdürmek ister ve her ırk kendi varlığının saf kanını tutmak ister. O yüzden de mavi kan aslında saf kan dedikleri reptiller de e, kendi savaşlarını vermiştir. Adem dedikleri saf kanlar da kendi savaşını vermiştir. Ama burada artık bu yasaklı D N A'lar karışarak bu beşli parmak sistemi insan var olmuştur. Onun da en iyi e, açıklaması e, gökten gelen Anunnakiler. Onlar beş parmak yapılmış. Özellikle o e, kadim bilgilerde ve o taşlara oyulmuş bilgilerde ayaklar, ellere de çok dikkat çekilir. E, ve burada parmak sisteminin, bakın eller, ayakları çok ön plana alırlar.
Burada anlatmak istedikleri şey, sizler üçlü parmak sisteminin ve yedili parmak sisteminin devamı olan beşli parmak sistemisiniz. Onlar da orada zaten yapılmış. Yani bu e, yaratım ne zaman başlamış bilmiyoruz. Kaç milyar yıl önce e, ve onlar da buraya gelen, e, burada bedenlenmiş. Yani bu beşli parmak sistemi burada bedenlenmedi. Daha yüksek boyutlarda, gök boyutlarında bedenlendi, buraya indirildi. Hem dişil hem eril olarak e, ve o yaşam, yani beşli yaşam sistemi de ondan sonra dünya üzerinden başlamıştır. E, o yüzden üçler, beşler, yediler ve kırklar. Kırklar e, meleği ala dediğimiz e, o konsey, yani genlerle, e, genler için, bu tasarım için var olan varlık sistemi. Bir laboratuvar gibi düşünün. Uzayda kocaman devasal bir laboratuvar ve e, her ırkın kırk tane e, başı var. Ve bu kırk tane baş da orada D N A için e, kararlar alan, D N A, fermantasyon, melez ırkların oluşması için e, karar alan e, yüksek varlıklar. Bu Kırklar Meclisi ölümsüz de olabilir. Hızır da bunlardan biri. Hızır Aleyhisselam da bizim üzerimizde Allah'ın yine e, eli ve o da Kırklar Meclisi'nin e, bir üyesi ve insan projesiyle alakalı e, yani bütün yetkiler verilmiş ona. E, o yüzden onun işine akıl sır ermez. Çünkü Hızır Aleyhisselam Kırklar Meclisi'nin içerisindeki bizim üzerimizdeki, yani Allah'ın elidir. O yüzden o insan e, dediğimiz bu varlığa dokunabilir, e, bedene bürünebilir. Onun böyle yetileri var Allah tarafından. Bu da sistemin Allah'a ait olduğunu gösteriyor. Allah'ın bizden önce başka varlıklarını yarattığı e, anlamına geliyor ve bizlerin de onların devamı olduğumuz anlamına geliyor. E, ne olursa olsun her şeyin başı Allah, her şeyin sonu Allah. E, Hızır Aleyhisselam da